Oh, çok güzel bir gün. Epeyce yoruldum. Kahve de içmedim. Akşam yemeğinde pilav da yemedim. Eminim mışıl mışıl uyuyacağım. Ee, uyuyamıyorum ama. Kim yapıyor bu gürültüyü çok merak ediyorum. Şşt, sevgili gürültü yapanlar, lütfen susar mısınız? Mor fil Necati uyuyamıyor. Acaba gardırobun içine mi girsem? Ama sığamıyorum ki ya. Ne yapacağım şimdi ben? Gene uyuyamıyorum işte. Üf! Asitli içecek içmedim, kahve içmedim, pilav yemedim. Ve bütün gün çok yoruldum. Sabah da erken kalktım. Ama gürültü hiç bitmiyor ki. Bu sefer suçlu ben değilim anlaşılan. Dur bir de gideyim camdan bakayım. Bu kadar sesi çıkartan kimmiş? Kendisiyle tanışmak istiyorum doğrusu.
Üf ya, çok sıkıldım. Acaba ormanlara geri mi dönsem? Bari bir arkadaş bulsaydım. Evet evet, karar verdim. Artık saklanmayacağım. Önüme her geçene arkadaşlık teklif edeceğim. Yalnızlık çok zor. Aa, bir tane tavşan. Şşt, mavi tavşan. Seninle biraz sohbet edebilir miyiz? Hii, siren kafa. Kusura bakma, ben senden çok korkuyorum. Arkadaşlık falan edemeyiz. Hoşça kal. İlkinde başarısız olabilirim. Ama denemeye devam edeceğim. Hayatımda hiç senin kadar tatlı bir kedi görmemiştim. Nerelerde yıkanıyorsun böyle? Pamuk kedi.
Miau. Annem bana yabancılarla konuşma demişti. Zaten sen hiçbir şeyde benzemiyorsun. Miau.
Hay Allah, bu da başarısız oldu. Yılmak yok. Yola devam. Ayıcık seninle arkadaş.
Hayır.
İmdat, siren kafa.
Sevgili balık. Ee. Minik köpekçik. Olmaz. Anlaşılan yine yalnız kaldık.
Kim yapıyor bakayım o gürültüleri? Hiç susmuyorsunuz he. Uyutmadınız bir türlü ya. Gece oldu gece. Eğer hala gürültüler devam ederse polis çağıracağım. Bakayım etrafta da hiç kimseler gözükmüyor. Ama çok da karanlık ya.
Siren kafa. Demek sendin bütün o gürültüleri yapan. Şimdi geliyorum seni yakalamaya. Bu sefer senden korkmayacağım. Hatta gerekirse bir tane örümcek ağı ayarlayacağım.
Ben ne yaptım şimdi? Bana niye kızıyorsun? Şehir gürültüleri bana ait değil ki. Allah Allah. Asıl gürültüyü şimdi gör bakalım. Beni durup dururken bağırttırıyorsunuz.
Heh, oradasın işte. Dur çabuk. Geliyorum yanına.
Benim bacaklarım kocaman. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Sen görürsün şimdi.
Of, çok sıcak. Uykum kaçtı ya. Bir de bir yerlerden bir sürü gürültüler geliyor. Nedir bu gece vakti hiç anlamadım ki. Acaba akşamki keklerden daha var mı? Aa, ama bu gürültüler hiç bitmiyor. En iyisi şu camdan bakayım. Sanki bir şey yaptık. Hala peşimden geliyor. Nereye saklanacağım ben şimdi ya? Ayrıca beni bulunca ne yapacak? Onu da çok merak ediyorum yani. Şu evin lambası kapalı. Acaba buraya mı girsem? Ama olmaz ki. İzinsiz kimsenin evine girilmez. Kapana sıkıştım işte.
He, seni yakaladım. Ne yapacaksın bakalım şimdi siren kafa? He?
Yaklaşma, yaklaşma dedim sana. Bak çok kötü öterim ha.
Sakın öteyim deme. Gece vakti milleti rahatsız etme. Zaten senin yüzünden uykum kaçtı.
Bak hala yaklaşıyorsun. Çok kötü öteceğim şimdi.
Yakaladım işte seni.
Ne yapacaksın yakalayınca? Ben sana bir zarar vermedim ki.
Seni alacağım ve kapalı bir alana hapsedeceğim.
Nedenmiş o? Benim kimseye bir zararım yok ki. Kendi halimde dolanıyorum işte. Hatta yalnızlıktan canım da sıkılıyor.
Bizim apartmanda bir bodrum katı var. Seni oraya hapsedeyim, ne dersin? Hem orada farelerle arkadaşlık yaparsın. Gel buraya çabuk.
Uzak dur benden. Aa, Necati, ne yapıyorsun gece vakti pijamayla burada?
Bu siren kafa var ya Mirket, kimseleri uyutmuyor. Hayvanlarla konuşuyor, gürültü yapıyor. Onun yüzünden bütün gece uykum kaçtı. Ben de onun peşine düştüm. Yakalayacağım artık.
Siren kafa mı? O nerede? Göremiyorum ben.
Tam pencerenin altında. Baksana.
Niye gürültü yapıyorsun siren kafa? Derdin ne senin? Hiçbir derdim yok. Kimseye bir zararım da yok. Uykusu kaçmış. Beni suçluyor. Siren kafa, şehir hayatında yaşamak bazı sorumluluklar gerektiriyor. Herkes yattığı zaman hiçbir gürültü yapmayacaksın. Çıtını bile çıkartmayacaksın yani. Çünkü millet yarın sabah işe gidecek. Sen çalışmıyorsun tabii. Sorumlulukların yok. Keşke ben de çalışsam. En azından arkadaşlarım olurdu. Belli bir çevrem olurdu. Canım çok sıkılıyor.
Bıktım artık yalnız yaşamaktan. Bir de başka yerleri dene istersen. Başka ülkeleri gez. Belki oralarda bir tane arkadaş bulursun. Güzel fikir aslında. Ama bu fikri nasıl hayata geçireceğimi hiç bilmiyorum. Aslında benim bir fikrim var. Elimde bir tane formül var. Onu başından aşağı döktüğüm zaman istediğin ülkeye gidebilirsin. İnanmıyorum. Bu gerçek mi? O zaman ben Mısır çöllerine gitmek istiyorum.
Mısır çölleri mi? Ne alaka ya? Buradan orası çok uzak değil mi Mirket? Nasıl gidecek ki?
Siz burada bekleyin. Geliyorum birazdan.
Vah vah, sana şimdi üzülmeye başladım. Çok mu canın sıkılıyor senin?
Evet. Herkes beni iteliyor, kakalıyor. Tüm hayvanlara sordum. Hiç kimse benimle arkadaşlık yapmak istemedi. Ormanlardan da sıkıldım artık. Ülke ülke gezmek istiyorum. Belki kendime göre başka canlılar bulabilirim.
Tamam tamam, seni kovalamıyorum, vazgeçtim artık. Hah, Mirket de geliyor işte. Bakalım hangi ülkeye gideceksin?
Geldim çocuklar. Siren kafa, şöyle karşıya geç bakalım. Hemen geçiyorum. Siren kafa, beni dikkatlice dinle. Elimde bir tane formül var. Onu sana doğru fırlatacağım. O formül sıvı halde. Başından aşağı dökülmesi gerekiyor yani. Ondan sonra da istediğin ülkeyi hayal et. İlk önce elbiselerine bürüneceksin. Daha sonra kendini o ülkede bulacaksın.
Hayatımda ilk defa duydum böyle bir şey Mirket. Süpermiş ya. Niye bugüne kadar bizim üstümüzde denemedin?
Bilmiyorum ki Necati. İlk defa konusu geçti işte. Evet Siren Kafa, hazır mısın? Hazırım. İşte seni bir yerlere götürecek formül geliyor.
Bir dakika ya, benim de hayallerim var. Ben gideceğim oraya.
Necati ne yaptın?
Ne yaptın Mirket? Ne oldu? Aa, Mısır kıyafetleri giymişim. Tam da oraya gitmek istiyordum işte. Hadi Necati, kapa gözlerini. Birazdan Mısır'da olacaksın.
Ama haksızlık bu. O formülü bana getirmişti, sana değil. Niye Siren Kafa'nın yerine geçiyorsun? Remzi siz ne yapacaksın oralarda? Kiminle oyun oynayacaksın? Canın sıkılır vallahi, ben sana söyleyeyim.
Ay, doğru söylüyorsun Mirket. Ben vazgeçtim. Mısır'a falan gitmeyeceğim. Sakın beni gönderme. Mirket.
Maalesef Necati, çok geç, üzgünüm. Birazdan Mısır'da olacaksın. Ama haksızlık ya. Ben gidecektim oraya. Aynı formülden başka yok mu Mirket Bey? Maalesef Siren Kafa. Benim formüllerim özel üretim olduğu için hepsinden sadece bir tane olur. Ama benim canım çok sıkılıyordu.